Selamlar arkadaşlarım. Aklınızdaki kişiyle iletişim var mı? İletişim kuracak mı? Sizinle görüşmek isteyecek mi diye farklı versiyonlarda sorduktan <laughs> sonra anlatmaya başlıyorum. Tabii ki de videoma etkileşim. Ve şimdi diyor ki bu kişi, ben diyor benim daha önce kendisiyle onun istediği tarzda iletişim kurmamamın sebebi korkmamdı. Cesaretsiz olmamdı. Korktum. Yani o kadar bariz ki arkadaşlarım. Yani sabretmiş, bir şeylerden korkmuş. Yani belki bu aranızdaki bir konu olabilir. Sizden korktuğu bir durum yani. Tamam mı? Böyle bir şey. Cesaret edemedim. Pozitif gözü karalık yapamadım. Atılgan bir enerjide olamadım. Korktuğum için bu kurmak istediğim duygusal iletişimi kuramadım diyor. Daha çok böyle soğuk enerjilerde davranmış olabilir. Sizinle iletişim kurmak için sanki bir mucize beklemiş gibi yani. Hani belki de sizin iletişim kurmanızı istedi, bilemiyorum ama hani buradaki olay sizin anlamanız gereken bu kişi gerçekten cesaretsiz olduğu için sizinle iletişim kurmamış. Bu çok güzel bir şey bence. Yani yoksa hani iletişim kurmak istemiş. Bunu söylüyor aslında. Ve bu aralar öyle bir aşk duygusuyla bakıyor ki size, böyle candan sevdiğini anlamış mı desem, böyle kalpten size muhabbetle bağlanmak istediğini anlamış mı desem, size karşı artık o temiz duyguları, size karşı hissettiği aşka bir gözünü kapatamıyor. Yani bu kişi evet daha önce böyle gözünü kapatmış, yok ya ben sevmiyorum onu falan. Hani bunu da şey için yapmış böyle, hakimiyet kurma isteği, savaş, egosal savaşlar, rekabetler bunun için yapmış. Hani size olan aşkını görmeyip sizinle mücadele etmiş, sizi sinir etmek için. Çünkü sizin üzerinizde hakimiyet kurmak için falan. Ama diyor yastayım, yapamıyorum yani. Ben gideceğim. O iki şeyi ben dengeleyemem, birlikte yürütemem dediği her neyse, mesela işi olabilir, işi ve siz olabilir. Yok ya bunlar bir araya gelemez, o benim işime okey vermez, işte o olursa ne bileyim işimi yapamam. Bu sefer işimden ayrılsam onunla olmaz, parasız kalırım. Yani böyle bir şey var burada. Özür dileyecek. Yani diyecek ki ben bu iki şeyi ya da iki şeyi birlikte yürütmekle ilgili bir durum var. Bu yüzden özür dileyecek sizden. Hani bu siz başka birisi gibi de olabilir. Bu yüzden çok üzgün, yasta, kafa karışıklığı yaşıyor. Ama istediği şey aslında sizinle mutlu olmak arkadaşlarım. Yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor bu kişi.